Merhaba, Logo Destek ekibinden Esengül ben. Bu videoda kritik gruplar nasıl oluşturulur ondan bahsediyor olacağım. Zaman yönetimi tanımlar altından kritik gruplar oluşturabiliyoruz. Ancak kritik gruplarda kullanacağımız izin tanımından bahsediyor olacağım. Yıllık izinde kritik grup kontrolü yapılmasın, uyarı verilsin ya da kaydedilmesin gibi seçimler yapılabiliyor. Burada uyarı verilsin dediğimizde aynı tarihte izne çıkacak personeller için sistem kritik grup gün kontrolünü sağlayarak uyarı verecek ya da kaydedilmesin dediğimizde sistem aynı tarihte izne çıkacak personeller arasından izin hareketinin oluşturulmasını engelliyor olacak. Uyarı verilsin üzerinden kaydediyorum. Kritik gruplar sağ klik ekle diyerek kod, açıklama, gruplama şekli ve kontrol edilecek kişi sayısı gibi satırlarda ilgili seçimler yapılıyor. Kod alanı zorunlu bir alan, açıklama alanı kullanıcının tercihine göre herhangi bir açıklama yazabiliyoruz. Kritik gruplar, gruplama şeklini tek olarak anlatacağım için öncelikle kritik gruplar tek olarak yazıyorum. Gruplama şekli tek grup olarak ikiye ayrılıyor. Burada sadece belli personeller için aynı tarihte izin hareketi oluşturulamasın diyerek bir kritik gün kontrolü tanımı yapmak istiyorsak gruplama şeklini tek seçiyoruz. Burada tek seçip kontrol edilecek kişi sayısını iki dediğimde kritik gün, grup gün kontrolü için hangi personellerim üzerinde işlem sağlansın? Esengül Akın adlı personelim üzerinde işlem sağlansın. Satır ekle düzen diyerek bir diğer personelimi seçiyorum. Bir personel daha seçelim. Alper Sayar olsun. Bu üç personelim arasından kontrol edilecek kişi sayısı iki. Yani ayın yirmisinde Esengül Akın izne çıkabiliyorken Onur ya da Alper izne çıkamasın, sistem uyarı versin dersem bu şekilde bir tanımlama yapıyorum. Kaydet diyerek zaman yönetimi, hareketler, izin hareketlerinden sağ klik ekle diyerek bu personeller için izin hareketi oluşturuyorum. Yine aynı izin tanımını seçerek ayın yirmisi için başlangıç ve bitiş tarihi bir günlük olan bir izin hareketi giriyorum. Ayın yirmisi için giriyorum tekrar bir günlük bir izin hareketi. Kaydet dediğimde Esengül adlı personelimin başarılı bir şekilde izin hareketi oluşturuluyor.
Ancak kritik gruplarda tanımlamış olduğum bir diğer personelim olan Onur için sistem uyarı veriyor olacak. Yıllık izni seçiyorum. Yine ayın yirmisi için bir izin hareketi oluşturuyoruz. Kaydet dediğimde kritik grubu uygun değil diyerek aslında ikinci personelimin aynı tarihte izin hareketi oluşturmasını engellemiyor ama uyarı vermiş oluyor. Kaydedilmesini deseydim burada engelliyor olacaktı bu uyarıda. Ancak tamam dersem aslında sadece uyarı vermiş olduğunu görüntülüyor olacağız. Gruplama şekli içinde bir örnek yapalım. Yine aynı şekilde zaman yönetimi, tanımlar, kritik grup üzerinden durumunu değiştir, kullanım dışı diyerek filtrelerde tümünü seçip ilgili kritik grubun silinmesi sağlanabiliyor. Yine sağ klikten ekle yapabileceğimiz gibi aşağıdaki tablolardan da ekleme işlemi gerçekleştirilebiliyor. Aynı şekilde açıklama alanı kullanıcının tercihine göre yazılabilir. Kritik gruplar. Gruplama şeklini grup olarak yazacağım için bu sefer grup diyorum. Gruplama şekli grup olarak oluşsun. Kontrol edilecek kişi sayısı tekrar iki olsun. Ancak bu sefer aynı pozisyonda çalışan personelleri kontrol etsin istiyorsam satır tipinde pozisyon kodunu seçmem gerekiyor. Aynı şekilde aynı birimde, bölümde ya da ünvan koduna sahip personeller için kritik gün kontrolü için uyarı vermesi de sağlanabiliyor. Pozisyon kodu, örneğin ürün uzmanı olarak çalışan personellerimde kritik gün kontrolü yapılsın istiyorsam hangi personellerim bu pozisyonda çalışıyor bakalım. Esengül Akın adlı personelim ürün uzmanı olarak çalışıyor. Yani pozisyon kodu, kodu sıfır bir nokta yirmi. Aynı şekilde ürün uzmanı olarak çalışan bir diğer personelim Hakan Sabancı sıfır bir nokta yirmi kodunda ürün uzmanı pozisyonunda çalışıyor. Diğer ürün uzmanı pozisyonunda çalışan personelim ise Hadi Akın ürün uzmanı pozisyonunda çalışıyor. Bu üç personel için pozisyon kodunu yazıyorum. Ancak burada herhangi bir kod yazmadığımızda da zaten sistem otomatik olarak aynı pozisyonda çalışan personeller için kontrol edilecek kişi sayısına bakarak uyarı veriyor ya da kaydetmiyor olacak. Yani kritik grup kontrolü yapıyor olacak. Kaydediyorum. Personeller için bir izin hareketi oluşturalım.
Sağ klik ekle diyerek ürün uzmanı pozisyonunda çalışan Esengül adlı personelimin izin hareketini oluşturuyoruz. Mesela ayın yirmi ikisi için başlangıç ve bitiş tarihi veriyorum. Bir günlük izin talep ediyor. Kaydediyorum. Yine ürün uzmanı pozisyonunda çalışan diğer personelim için izin hareketi oluşturuyorum. Hakan Sabancı için yıllık izin tipini seçiyorum aynı şekilde. Planlanan tarihler için yine aynı tarihi veriyoruz. yirmi ikisi için bir günlük bir izin talebi. Kritik grubu uygun değil diyerek sistem uyarı veriyor. Ancak işlemi tamamlamama müsaade ediyor. Kaydetmeme müsaade ediyor. Yıllık izin tanımında gün kontrolü kaydedilmesin olarak seçili olsaydı sistem kaydetmeme izin vermiyor olacaktı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.